Arkadaşlar şimdi düzenimizi kurduk. Düzenimizi 90 dereceden bakacak şekilde yer değiştirmeyi saptayacağız. Arkadaşımız da çekim kuvveti uygulayacak. Bunun sonucunda oluşan yer değiştirmeyi ve kanattaki deformasyonu görmüş olacağız. Çekin arkadaşlar. Tamam. Totalde 23 Newton, 25 Newton, 30 Newton'luk kuvveti gördük ve yaklaşık 1 santimlik bir yer değiştirme gerçekleşti. Sadece pensten oluşan yüzeyde deformasyon oluşmuş. Onun dışında herhangi bir şekilde eğilme ve bükülme yok. Herhangi bir deformasyon yok. Kanadımız bu şekilde. Burada herhangi bir bükülme çizgisi ne saptanmadı. Sadece takım izleri bulunmakta. Testimizi başarıyla sonuçlandırmış bulunmaktayız arkadaşlar.